Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben Labubu aldım. Yani Labubu değil, Labubu diyebiliriz. Burada Pop Mart yazıyor. Arkasında çünkü buradan belli. Sonra da burada bunlar var. Yani şimdi ben yeşil ya da mavi ya da Secret'ı istiyorum. Ya da turuncu çıkabilir. Şimdi hemen kamerayı düzeltiyorum. Cırtlayacak mı, cırtlamayacak mı? En önemlisi o. Cırtlıyor mu? Cırtlamadı ya. Cırtlamadı. O yüzden bantından açacağız. Zaten sahte oldu baştan belliydi. Ve paketi. Paketine geldik. Kutusunu koyalım. Paketi. Sizce ne geldi? Aa, bir dakika, içeriden kartı çıkıyor mu? Çıkmıyor. Demek ki böyle yaptı. Tamam, hadi aç. Türk mantığıyla mı açayım? Normal şeyle mi? Türk mantığıyla açmak zorundayım. Açıyorum. Açamıyorum, açtım. Bakalım ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı. Pembe mi çıktı? Pembe mi çıktı? Zaten sahte. Bakın böyle pembe çıktı. Çilek kokuyor. Tamamen pembe değil bu arada. Turunculukları var. Ama şansıma küseyim ben. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.